Teşekkür ederim.
Sürekli maşallah iş yapıyor.
Haftanın 2 günü fix tarif çekiyorum.
Bravo.
İş yapıyor.
Bravo.
Ki şefim patates kızartıp herkes izletir ama biz de çok şükür böyle soğan dolması yapıyoruz.
Ve çok iyi yapıyor.
10 milyon izleniyor falan. O yüzden çok mutluyum.
Doğru.
Hani böyle kaşar sündürüp de sadece tarif paylaşmadığım için. O yüzden de buradan bilmem ne yerine de gitmiştir lan zaten diye düşünüyorum.
İşte.
<laughs>
Tahsin'in en sevdiğim şey, hiçbir boş lafı yok.
Yok.
Söylediği her şeyin bir hedefi var.
İlla birine bir laf sokuyorum.
Birine. <laughs>
Tahsin, onlar senin düşüncelerin. Evet.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah. Ya şefim şöyle, bu arada tabağı yaparken aşırı zorlandım.
Ya.
Yarışmam gerekiyormuş benim onu çıkarabilmem için. <laughs> Yani arkadaşlar gerçekten.
Kim yaptı bu tabağı? Hangi manyak bu tabağı yaptı demedim mi?
Ben <laughs> tabağı yaparken 84 tane malzemeyi bir arada görünce dedim ki tabi şey oluyor. Hani Allah kolaylık versin şimdiden arkadaşlar.
Dün Barbaros buraya geldi. Dedi ki ben bu tabağı bir saatte yaptım. Hani arka hazırlığından bahsediyorum. Ben bu tabağı nasıl yapmışım? Herhalde yarışmanın verdiği adrenalinle bu tabağı yaptığım için. Sen kaç dakikada yapmıştın mesela bu tabağı?
Şef ben de burada bir saate yapmıştım. Arkada bir saate yapıp da süre karşısında yapayım diye de çok zorlandım. Hani çünkü hak geçsin de istemem. Hani bir sıkıntı olsun falan. Ama aynı şartlardayız. <laughs>